Bugün sadece Tengrizm kurallarına uyarak Rimworld'de obamızı kuracağız. Obamızı savunacağız ve baskınlar atacağız. Gelin öncelikle Tengrizm kurallarını inceleyelim. Derin araştırmalarım sonucu elde ettiğim bilgilere göre <clears throat> Tengrizm sadece bir din değil, spiritüel bir yaşam biçimi. Nedenini birazdan anlayacaksınız. Tengrizm doğayla, atalarla ve ruhlarla bağ kurmaktır. Gök Tengri'nin yani Tanrı'nın doğayla bir olduğunu, doğanın bir ruhunun olduğu deizm temelli bir inanıştır. Tengrizm'e ait çok fazla kaynak bulunmasa da en temelde ulaşabildiğim birkaç kural var. Doğaya saygı ve doğadaki dengeyi korumak önemli. Nehirlerin, ormanların, ateşin ve rüzgarın ruhu vardır. Yani Rimworld'da doğaya saygı için kalıcı binalar yapamayız. Taş binalar, surlar ve kuleler yapmak yasak. Doğayı kirletmek yasak. Doğanın dengesini korumamız için sadece ihtiyacımız kadar kullanacağız. İhtiyacımız kadar ağaç keseceğiz ve avlanacağız. Zevk için avlanmak ve ağaç kesmek yasak. Gereksiz yere çimleri bile yolmayacağız. Su kaynaklarını kirletmeyeceğiz ve doğayı gereksiz yere deşmeyeceğiz. Yani ana konseptimiz ne olursa olsun dengeyi korumamız lazım. Bunun dışında liyakata önem vereceğiz. Yöneticimize Tengri tarafından kut verilir ama yöneticimiz eğer iyi yönetemezse kut geri alınır ve açlık ve kıtlık başlar. Büyüklere ve atalarımıza saygılı davranacağız. Ölüm bir bitiş değildir. Ruhlar alemine geçiştir ve cenazemizi eşyalarıyla birlikte gömeceğiz. Obamıza kill box yapmayacağız. Ne olursa olsun mertçe savaşacağız. Taktik uygulayabiliriz ama korkakça savaşmayacağız. Ne olursa olsun mertçe savaşıp mertçe öleceğiz. Temelini anladıysak o zaman başlayalım. İşte kolonistlerimiz Uldinit, Zendarit, Temujinit, Yagan ve Kubilay. Aralarındaki sosyal durumları açıklamamız gerekirse Zendarit, Yagan ile sevgili, Temujinit ve Uldinit ise kardeş. Kubilay ise tek başına. Başlangıç kısımları bir tık sıkıcı olabilir, o yüzden hızlı anlatarak geçeceğim. Başlangıç olarak yurtlarımızı kurduk. Eşyalarımızın bozulmaması için hemen bir depo inşaatına başladık. Bunun öncesinde ufak bir alana ihtiyacımız kadar ağaç kesme talimatı verdim. Bunlar zaten klasik RimWorld başlangıcı. O yüzden size sıkmak istemiyorum, hızlıca geçiyorum. İş atamaları, yurt atamaları. Böyle deyince üniversiteli arkadaşlar, birinci sınıf üniversiteli arkadaşlar PTSD geçirmiş olabilir. Ama sıkıntı yok. İş planımız ise şöyle. 9 saat çalışma, birer saat sabah ve akşam meditasyon. Çünkü sabah doğar, gün doğarken gök tengriye şükretmemiz, dua etmemiz gerekiyor. Masa, 2 bank, bir tane tabure. Her şey basit ve doğal. Tuvaleti de unutmamak lazım. Bu arada merak edenler için mod listesi açıklamada ve sabitlenen yorumda olacaktır. Burada aşağıdan ulaşıp kendiniz de oynayabilirsiniz. Yiyeceklerimizi biraz daha uzun süre korumak için yeraltı depoları yapıyoruz. Tahtalar işleyebilmek için de bir adet atölye masası atıyoruz. Ve o malum soru. Fraksiyonumuzun ismi ne olacak?
No one hears a word they say.
Has the memory gone? Are you feeling numb?
Müjde! Yagan hamile. Bu harika bir haber çünkü bebeğimiz obamıza bereket getirecek. Şimdi ise sura inşa edeceğiz. Biliyorum kompleks yapılar yasak dedik ama bu sadece basit ve odundan olacak. Obamızın güvenliği için gerekli olduğundan mecbur yapmak zorundayız. Bir tane tembel hayvan var. Evcilleştirebiliriz. Baksanıza. Güçlü, kuvvetli, cüsseli hayvan. Her şeyimize yardım eder. Ben gelecekten gelen Anka. Etmiyorlarmış. Hiçbir işe yaramıyorlarmış. Adı üstünde. Büyük tembel hayvan. Ve bu işlevleriyle günümüz Türkiye'sinde olsaydı büyük ihtimalle milletvekili kategorisine cuk diye otururdu. Ve bölgemize gökten bir yabancı düşüyor. Onu aciz ve yaralı halde bırakamayız, yardım edeceğiz. Kozmik İmparatorluk'tan gelen bir predatör bir insan avcısı fare tarafından avlanıyormuş ve kolonimize sığınmak istiyor. Tabii ki ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Misafiri geri çeviremeyiz. Ama lanet olsun ki her RimWorld videomda başıma gelen şey oluyor. Bu görevi bir türlü tamamlayamıyorum. Predator haritaya girdiği anda bir puma açlıktan Predator'u avlamaya başlıyor ve biz yetişemeden Predator ölmüş oluyor. Neyse, en azından akşama et var. Kuru fırtına başladı. Haritanın yanmasına izin veremeyeceğimiz için tüm haritayı ev alanı olarak işaretliyoruz ki yangın çıktığında bizimkiler gidip söndürsün. Ve RimWorld'un zevk çubuğunu <laughs> yani nal atma oyununu inşa ediyoruz sonunda. Bir klasiktir RimWorld. Yagan'ı şamanımız olarak seçiyoruz güzel bir ritüelle ve ayrıca da Uldinit'i en yaşlımız olduğu için Kaan'ımız olarak seçiyoruz. Artık Kaan denmiyor da cahilliğimi verin. Deniz adında bir misafiri 18 gün boyunca obamızda ağırlamamız gerekecekmiş. Her ne olsa düşmanımız bile olsa bize sığındıysa, misafir olarak geldiyse dokunamayız. Misafirperverliğimizle ağırlamak zorundayız. Misafirimize hemen ufak bir oda yapalım. Ormanın derinliklerine bakarken büyük bir tembel hayvan cesedi buldum. Anlaşılan yakın zamanda bölgemize giren Griffin ile kapışmışlar ve kaybetmiş. Cesede dokunmayacağız ki Griffin doğada beslenebilsin. Aga, bizimle taşak mı geçiyorsun amına koyayım?
Bir vark saldırdı ve bir keçi saldırdı. Tabii bu sürede biz ne kadar doğaya saygı duysak da doğa vahşiliğini gösteriyor. Ne yazık ki etlerimiz çürüyor çünkü buzdolabımız. Aslında kurutmaya atabilirdim de. <laughs> Ve Yaga'nın doğumuna 6 günden az bir süre kalmış. Hazırlanmamız lazım. Ama yarın hazırlanırım. Her zaman yaptığım gibi. Sadece teşhir ediyoruz. Bir taşıma kapsül kazası daha. Tabii ki muhtaç birini geri çeviremeyiz. Kabul edeceğiz. İlk tüccarımız geldi. 6 yaşında bir bizon aldık. Düşündüm ki yeni bebeği olacak çiftimize yeni bir çadır yapmak en iyisi. Hem bebekleriyle birlikte kalırlar hem de biraz mahremiyet tanımış oluruz. İlk baskınımız başladı. İki yönden saldıracaklar ama kapımızın önünde tüccarlar var. Onlar gerisini halledecektir.
Şu anda kolonimiz her ne kadar işliyor gibi gözükse de büyük bir sorunumuz var. Açız. Sanırım 1000 yıl öncesine de gitsen Türklerin en büyük sorunu bu. Oh, wow, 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 wow. Şaka şaka şaka, sakin. Ve soğuk hava dalgası bölgemizi vurdu. Tüm ekinlerimiz öldü. Bunun üstüne hastayız ve açız. Artık başka çare kalmadı. Yakındaki tarım bölgelerine akın yapmak zorundayız. Hemen ekibi topladım. Gidiyorum derken Kubilay mental oldu. Umarım bu bizi bayağı götürür. İkinci tarım yerine gitmek için de hemen yola çıkıyoruz.
Ve bu arada bakın, bir tembel hayvan daha kolonimize katıldı. Bu da 2 milletvekili eder. Ve bu da 7 senedir siyasette olmasına rağmen bizi Zafer Partisi'nden daha başarılı hale getirir. <laughs> Tekrardan raid yiyoruz. Bu sefer bir tık kalabalıklar. Ama sıkıntı yok. Bizde de 2 tane canavar var şu an. İkisi de murder bonner olacak makineler.
Ama o da ne? İki tane inek ve bu videoyu izleyen bir tane de var. <laughs> Kölelerimiz sevgili olmuş. Köleler bile sevgili. <laughs> Şimdi sap kim peki? <laughs> Neyse. Tembel hayvanlardan bir tanesi doğaya geri dönmüş. Baktı bu obada iş yok. <laughs> Doğaya geri döneyim daha iyi demiş. Koloni hiç iyiye gitmiyor. Yemeğimiz bitmek üzere. İnsanlar psikolojik olarak çökmüş durumda. En azından Beniko. Kendi hayatımla karşılaştırıyorum da. Ulan pezevenk en azından işsiz değilsin. Haline şükret. Ulan bu bana bir yerden tanıdık geliyor. Ama geri çevirmeyelim. Gidelim. Bak şimdi. İnek kaçıyor ve sur delik. Suru tamir edemiyorum. Odun yok. Nerede lan bu odunlar? Tüm bunları düşünürken insan avcısı ayılar bölgemize girdi. Ve ikincisi de kaçtı. Kervan da pusuya düştü. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Hay ben senin ananı sikeyim. Çocuk. Umarım o odunlarla yanarsın ya. Bir daner bölgeye giriş yaptı. Barış görüşmeleri güzel ilerledi ve ilişkimiz 68 ilerledi. Sonunda değirmen taşı inşa emrini verdim. Sonunda un yapabileceğiz. Ama durun. Daha ekmek yapamayacağız, onu keşfedemedik. Araştırma masasını büyütüp hem de Kubilay'ı ayrı oda yaparız, hem de mutfağa yeni ocak atarız. Ay ananı sikiyim.
Tek çaremiz merkezde toplanıp savunma yapmak. Ananı sikim, beni koyu ateşe verdiler.
Usta adam pişmiş. Şu an koloniye bakarsanız herkes amı götü dağıtmış durumda. Kardeşim öncelikle sakin oluyorsun.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma, sakin ol.
Burayı, burayı, burayı tamir ediyorsun. Enfeksiyon bir tek bu eksik. Baba siz ne <laughs> alaka amına koyayım ya. Doğal iyi niyetle hareket etme meyili neden eksi veriyor amına koyayım ya. Neyse sikerim bitti.
Acımasız yaşam yeterince büyük.